Dinleyin ulan develer!
Kızılderililer gerçekten Türk mü? Buna evet ya da hayır demekten ya da kanıtlamaya çalışmaktan farklı bir açıyla yaklaşacağım. Bu konunun ilk kez araştırılmasını isteyen kişi Atatürk. Araştırmayı yapan da dönemin Meksika maslahat güzarı Tahsin Mayatepek. İlk araştırmada Kızılderili dilleriyle Türk dili arasında üç yüzden fazla ortak kelime buluyor Tahsin Bey. Bazıları şunlar. Mesela Kızılderili dillerinin birinde tükaka pis anlamında ya da korkutucu ruhun adı öcü. Ve araştırmalar Kızılderililerin on on beş bin yıl önce son buzul çağında Bering Boğazı'nı geçerek Amerika kıtasına geldiklerini kanıtlıyor. Her iki kültür de doğal güçlerin yaratıcılığına yani şamanizme inanıyor. Kızılderililerin yaşadığı coğrafyada daha güçlü hayvanlar olmasına rağmen kutsal hayvanları kurt. İki millet için de savaşçılarının gücünü saçlarının uzunluğu gösteriyor. Her iki millette de kadın savaşçılar var ve kadın erkek eşit şekilde sosyal hayatın içinde. Motiflerimiz, danslarımız, uğraşılarımız da benzer. Bu bilgilerle beraber uzmanlar bu iki ırk arasında bağlantı var denilemeyeceğini ve bugünkü genetiklerin farklı olduğunu söylüyorlar. Bence en ilginç kısım da burada başlıyor. Aynı milletten uzmanlar şu bölgeye bugün bildiğimiz adını bin sekiz yüz kırk üç yılında veriyor. Orta Asya. bin sekiz yüz kırk üçte ne oldu da bu bölgenin adı yıllardır bilindiği isminden değişti? Türkistan. Tarihi ve milleti olmayan bir devletin bilimsel gerçekleri ve yorumlamaları da sadece kendi çıkarlarına göre oluyor. Ne demeye çalışıyorum? Bir devletin karşılaşmak isteyeceği son düşman, hangi devlet olursa olsun, birlik olmuş güçlü bir halk. Bu yüzden bu uzmanlar Macaristan'dan Çin'e kadar yayılan bu halkı Macar, Tatar, Azeri, Moğol, Türkiye'li gibi adlandırıp parçalardan oluştuğuna inandırma çabasında. Haliyle bu uzmanların sömürgecilik için işgal ettiği toprakların asıl sahiplerinin iki yüz yıldır sistemli bir şekilde böldüğü bir milletin olası tarihsel bağlantısını hemen inkar etmesi oldukça normal. İşin özü, dili, rengi, adı ne olursa olsun dünyada aslında iki ırk vardır. Sömürenler ve ezilenler. Ezilenler bir yengeç sepeti gibi birbirini ezip durduğu sürece sömürenler rahatça sömür. Ve bu düzen ezilenlerin kendi gücünün farkına vardığı gün bitecek. O güne kadar iyi uykular develer.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu it!